Dünyanın en güçlü 20 ülkesi, merhaba. Bu videoda askeri, ekonomik ve teknolojik güce odaklanarak dünyanın en güçlü 20 ülkesini sıralıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. 20. sırada Mısır, stratejik konumuyla dikkat çekiyor. 19. sırada Endonezya, Güneydoğu Asya'nın en büyük ekonomisi. 18. sırada İran, geniş petrol ve gaz rezervlerine sahip. 17. sırada İspanya, Avrupa Birliği'ndeki güçlü konumuyla öne çıkıyor. 16. sırada Brezilya, zengin kaynaklarıyla Güney Amerika'nın ekonomik devi. 15. sırada Suudi Arabistan, küresel petrol piyasasındaki mutlak hakimiyetiyle kilit bir rol oynuyor. 14. sırada Türkiye, büyüyen ekonomisi ve modern ordusuyla bölgesel bir güç merkezi. 13. sırada Avustralya, güçlü ekonomisi ve doğal kaynaklarıyla dikkat çekiyor. 10. sırada İtalya, G7 üyesi olarak önemli bir ekonomik güce sahip. 11. sırada Kanada, istikrarlı ekonomisi ve geniş kaynaklarıyla öne çıkıyor. Sıra ilk 10'a geldi. Şimdi dünyanın en güçlü ilk 10 ülkesine geçiyoruz. 10. sırada İsrail, siber güvenlik ve teknoloji alanında dünya liderlerinden. 9. sırada Güney Kore, teknolojiye yön veren bir dev. 8. sırada Fransa, nükleer kapasitesi ve aktif diplomasisiyle etkili bir ülke. 7. sırada Hindistan, hızla büyüyen ekonomisiyle yükselen bir süper güç adayı. 6. sırada Japonya, inovasyon ve robotik teknolojilerin öncüsü. 5. sırada Birleşik Krallık, global bir finans merkezi ve güçlü bir orduya sahip. 4. sırada Almanya, Avrupa'nın ekonomik lokomotifi. 3. sırada Rusya, geniş doğal kaynakları ve nükleer gücüyle söz sahibi. 2. sırada Çin, inanılmaz ekonomik büyümesi ve devasa ordusuyla süper güç unvanını zorluyor. 1 numara Amerika Birleşik Devletleri, dünyanın en büyük ekonomisi ve en güçlü ordusuyla liderliğini koruyor. Listemizin sonuna geldik. İşte en güçlü 20 ülke listesi. Bu sıralama hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi listenizi paylaşın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.